Arkadaşlar The Football'da devre arasından herkese merhabalar. Ahmet Hocam'ın bu yılki Fenerbahçe basın sözcülüğü görevi sebebiyle yüzü gülüyor. Evinde güller açtı. Gerçekten neredeyse kutlamalara katılacak. Hocam ilk yarı iki sıfır öndesiniz. Ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz?
Ben değilim. iki sıfır Fenerbahçe önde. Fenerbahçe tekrar hayata döndü. İyi bir oyun.
Evet hocam.
Ve vermediği pozisyon. Yani rakip fazla kafayı kaldıramadı. İştahlı bir oyun. İki tane ustalık işi gol. Hele ilk golde bir santraforun sadece vuruş tekniği değil, bir asisti nasıl yapabileceğinin göstergesi. İlk golü Osayi attı ama bana göre gol Dzeko'nun.
Evet.
Ağzına attı topu, ağzına.
Aynı fikirdeyim hocam.
Vur aldı at diye.
İnanılmaz.
Fenerbahçe lige döndü. Ankara Gücü'nün yaralarını sardı. Şimdi rakip düşünsün diyor. Eğer tabii ikinci devre bir sürpriz olmazsa.
Olur gibi mi hocam?
Olmaz gibi.
Yani Fenerbahçe çok rahat oynuyor. Topla çok haşır neşir. Yani Hatayspor'u sanki hocam ayağına prangalar sarmışlar. İki koldan bir alından çakmışlar gibi hocam.
Yani sen anlıyorum bir, bir şeye getirmeye çalışıyorsun ama böyle değil. Fenerbahçe sahanın her yerinde basıyor. Kaybettiği topu çabuk kazanmaya çalışıyor. İyi mücadele ediyor. İkili mücadelelerde çok üstün. İyi top oynuyor. Fenerbahçe çok iyi top oynuyor.
Hocam son haftalarda hiçbir zaman pasla e, oyuna topu sokmayan Hatayspor bugün pas oyunuyla topla e, kendi yarı sahasına çıkmaya çalışıyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bir de kamerayı sabit tuttunuz hocam.
Hatayspor'un yapabileceği fazla bir şey yok. Hatayspor Galatasaray'ı nasıl yenmişti? Kaptığı toplarla kontratak yakalama. Ama bugün Fenerbahçe oyun sistemi olarak da kontratağa izin vermiyor Hatayspor'a.
Evet.
Eh, Hatayspor'a kontratağa izin vermezsen, pasla çıkayım dersen, topu da kaybedersen sahada sürkülase olursun ve rakip Fenerbahçe seni sahadan siler.
İşte ben de onu diyorum hocam. Yani niye pasta çıkıyor? Mesela hiçbir hafta, kaç haftadır pasta çıkmıyorken bir anda pasta çıkıverdi.
E, uzun topla çıkamıyorsun çünkü niye? Gerek Osayi gerekse Ferdi bütün koşu yollarını atılacak toplara müdahale ediyor. Ha sen şunu dememi istiyorsan onu da söylüyorum.
Ha, o yüzden. Anladım. O yüzden hocam. Tamam.
Hayır, sen diyorsun ki Volkan pasla çıkın dedi ki böyle Fenerbahçe'ye yenilirsin mi demek istiyorsun?
Öyle bir şey asla demedim. Her kim böyle bir şey diyorsa şerefsizdir kendi payına. Ben
Ama onu onu demeye getiriyorsun.
Asla öyle bir şey demeye getirmiyorum. Soruyorum hocam, ben hani bir futbol cahili olarak acaba neden kaç haftadır topu, topu şişiren Hatayspor bir anda e, pasla çıkmak istedi diye.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Onu düşündüm ama siz mantıklı açıklamasını anlattınız hocam. Osayi Samuel'le Ferdi to-
Ne yapacak ya? Ben uzun top atayım da Ferdi mi alsın? Ya da uzun top atayım da Becao'yu mu indirsin? Bir iki tane pozisyon oldu. Bir tanesi de Becao mesela sarı kart gördü. Yani ani çıkıştı.
Evet hocam.
Becao uyandı, çelmeyi takıverdi.
Onun yerine pasla çıkayım ki kendi yarı sahamda kaybedeyim, gol olsun. Evet hocam.
Evet.
<laughs> Hocam, evet. Becao sarı kart gördü. Tartışmalı pozisyon yok gibi herhalde.
Hayır hayır, doğru kart. Bir kontratakta Hatayspor çıkarken Becao koşan önü, kendinin önündeki oyuncuyu engelledi.
Kart doğru.
Ne olur ne olmaz diye. Çünkü ona verilen talimat arkanıza adam kaçırmayın. Becao sarı kart görme pahasına faulü yaptı.
Bunun dışı bunun dışında hocam e, kart görecek ya da tartışmalı herhangi bir pozisyon da yok.
Ya fena maç yönetmiyor hakem. Belki Osayi'ye verdiği kartı tartışabilirim, ilk kartı. Hataysporlu bir oyuncuya vermediği bir kartı tartışabilirim. Ama bunlar hep gri pozisyonlar. Ama onun haricinde hakem iyi maç yönetti kardeşim. İlk devre böyle en azından.
Peki hocam.
İlk kırk beş dakika böyle bu işler.
Hocam, peki hocam. Şimdi Fenerbahçe'ye baktığımız zaman oyuncu değişiklikleri yapar mı sizce? E, Fred oyuna girer mi yoksa yani ben olsam mesela hocam iki kenar oyuncumu sarı kart sınırında olan Szymański'yi iki kenar oyuncumu oyundan alırdım. Bilmiyorum, katılır mısınız?
Abi niye alayım? Her şey tıkır tıkır gidiyor. Şu anda Cengiz, Tadiç niye sarı kart görsünler durup? Gidip basmazsan, hakeme itiraz etmezsen, rakiple problem yaşamazsın, sarı kart görmezsin ki.
E, hocam ama gö- e, en uf-
Her şey tıkır tıkır gidiyor.
ama en ufak hocam ama en ufak bir şeyde gidecek oyun e, elden gidecek.
Abiciğim maçta bir şey yok ki.
Trabzon maçlarında yoklar.
Maçta bir Cengiz'de ve Tadiç'te şu anda bir problem yok ki. Maç sert değil ki. Ha altmışa kadar yetmişe kadar böyle getirir. Belki Fener bir gol daha atar. Ondan sonra değişikliklere gidebilirsin. Ama bu dakikada maç iki sıfır iken böyle bir yumuşak maçta oyuncularım sarı kart görür diye almak böyle bir futbol mantığı olamaz.
Hocam e, Fred hazırlanıyor, oyuna girecek. Kimin yerine girer sizce? İsmail Yüksek mi çıkar yoksa Mert Hakan mı çıkar?
Bence Mert Hakan zaten maçın başında böyle bir kasık problemi yaşadı. Toparladı. Eğer Mert Hakan'ın problemi artarsa değişebilir veyahut da altmıştan sonra Fred'i son otuz dakika oyunu alabilir. Alışsın diye.
Ben olsam ha belki evet.
Maç temposu kazansın diye.
Evet evet evet. Bir tempo kazanırsa çünkü hocam Trabzon ve Adana Demirspor maçlarında oldukça önemli Fred tabii hocam.
Gayet tabii. Fred'in her Fenerbahçe maçında çok önemli. Avrupa kupaları dahil buna. Fred en önemli oyuncuların başında geliyor Fenerbahçe.
Tabii hocam yani Fred bana kalırsa takımın bütün hüviyetini değiştiriyor hocam.
Yani öyle, öyle, öyle demeyeyim ama çok önemli bir oyuncu.
Hocam ikinci yarı peki oyuna eee Dzeko çıkarsa Serdar Dursun mu girer, Batshuayi mi girer? Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin ikinci sant- e, e, şeyi kim diye hep konuşuluyordu hocam.
Ne?
İkinci santraforu kim diye hep konuşuluyor. İkinci yarı oyuna kim girer sizce hocam?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana? Bir şey. altmışa kadar bence yaprak kımıldamaz.
Buyurun hocam.
altmış altmış beşe kadar. Hele maç üç falan olursa en az üç dört oyuncuyu aynı anda değiştirebilir. Ee, ama şu anda ben altmışıncı dakikaya kadar İsmail Kartal Hoca'nın herhangi bir değişiklik yapacağı inanmıyorum. Ha bundan sonra ne olur? Çok maçlar var. Avrupa maçları, kritik lig maçları. Belki nispeten yorgun oyuncu alabilir. Kimi alabilir? Dzeko'yu alabilir, Batshuayi'yi sokabilir. Tadic'i alabilir, başka birini sokabilir. Mert Hakan'ı çıkartıp Fred'i sokabilir. Ama maçın rahatlaması lazım.
Mesela hocam geçen hafta Cengiz'i çıkarıp
Aslında maç rahat. altmıştan sonra yapar bunları.
hocam geçen hafta Cengiz'i çıkarıp Szymański'yi kenara atmıştı. Böyle bir şey yapar mı sizce?
Zannetmiyorum.
Yani bir, bir takım varyasyonlar denemek istiyor İsmail hocam. Burada hocam peki Fenerbahçe sizce nasıl attı bu e, üzerindeki baskıyı? Çünkü Ankaragücü maçında çok kötü bir takım. Bugün oldukça iyi bir Fenerbahçe var.
Hem iyi, hem coşkulu, hem de konsantre. Pabucun pahalı olduğunu anlayan insanlar grubu.
Evet.
Bu futbolcu da olabilir, başka bir şey de.
Ha.
Pabucun pahalı olduğunu anladın mı? Kapasiten ve kaliten varsa da işte ilk devredeki Fenerbahçe gibi hem coşkulu oynarsın, hem iyi oynarsın, hem ikili mücadelede üstün olursun, hem de rakibi sürklase edersin.
Yani Fenerbahçeli futbolcular şampiyonluğun gidebileceğini hissettiği an vitese bastı. Şu anda hocam Okan Buruk ne hissediyordur?
Okan Buruk diyordur ki Fenerbahçe çok rahat bir galibiyet alıyor, aldı gibi. Allah yarın yardımcımız olsun diyordur. Psikolojik üstünlük olarak şu anda Okan stresli.
Yani şu iki sıfırlık skor Fenerbahçe'ye psikolojik üstünlük mü kazandırdı hocam?
Hayır. Okan'a, Okan Hoca'ya ve Galatasaray'a ya yarın mutlaka kaybetmemeliyiz. Hatta kazanmalıyız dürtüsü getirdi.
Hocam tabii bence de kaybetmeliyiz yetmez ki hocam. Niye?
Bir de mesela şimdi şöyle düşün.
Çünkü buyurun hocam.
İlk yarı sıfır sıfır bitseydi, Fenerbahçe kötü oynasaydı veya ilk yarıyı Hatay önde kapatsaydı şu anda çok rahat olurlardı ama Fenerbahçe çok rahat oynuyor, iyi oynuyor, Hatay direnemiyor.
Tabii.
Görünen o ki yüzde doksan beş ihtimal Fenerbahçe maçı kazandı, üç puan aldı. Efendime söyleyeyim.
Çok rahat, çok rahat hocam.
Ee, şimdi diyor Okan Buruk ve Galatasaraylı oyuncular diyor ki bakalım yarın ne yapacağız?
Fenerbahçe çok rahat kazandı gibi duruyor hocam dediğiniz gibi. Üstelik hani pozisyon vermiyor, alan bırakmıyor. Biraz böyle bir Halil Dervişoğlu kıpırdamaya çalışıyor ama ona da gerçekten Çağlar ve Becao.
Ya ilk kırk beş dakika çok iyi bir Fenerbahçe ve sürklase olmuş, hiçbir şey yapamayan, direnemeyen bir Hatayspor'la karşı karşıya.
Evet hocam işte e, bu enteresan. Hatayspor ligin dibine doğru gidiyor. Ama evinde son beş haftadır en azından puan kaybetmiyordu. Bu, özür diliyorum, mağlup olmuyordu ama bugün gerçekten oldukça silik bir futbol. Sahada yoklar, organizasyon yok, hiçbir şey yok diyebiliriz hocam. Hatayspor adına. Tadic'i nasıl buldunuz hocam?
Fena değil. Ama bana, bana göre Dzeko önemli bir oyuncu. Önemli bir gol attırdı. Efendime söyleyeyim, ee, Cengiz klasına yakışır bir gol attı. Ferdi her zamanki istikrarında.
Hatayspor'un hocam ilk yarıda kaleyi bulan şutu yok. Sadece bir şutu var mesela.
Kimin?
Hatayspor'un ilk yarıda kaleyi bulan şutu yok hocam. Sadece bir şutu var. O da kaleyi bulmamış.
Evet, doğru. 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 Ben de görüyorum burada.
Yani yine çok ciddi bir organizasyon eksikliği olduğunu görüyoruz hocam galiba.
Organizasyon Hatay diye bir takım yok sahada. Hatayspor diye bir takım ben bugün sahada görmedim.
Logos T R demiş ki Hataysporlu olarak utanıyorum. Stadın yarısı Fenerli. Sahada Hatayspor yok. Fenerbahçe iyi değil. Biz çok kötüyüz. Hocam bu yanıltıcı olur mu sizce? Yani Fenerbahçe'yi mi biz çok iyi görüyoruz yoksa Hatayspor gel aslında, aslında çok kötü.
Şimdi böyle bir yaklaşım olamaz. Fenerbahçe'nin iyi olması Hatayspor'u kötü gibi gösteriyor. Tamam, Hatayspor kötü. Hatayspor kötü, bunu kabul ediyorum. Fenerbahçe iyi ama Fenerbahçe'nin belki de iyi oyunu Hatayspor'a futbol oynatmıyor.
Bu da bir ihtimal hocam. Ama bu kadar değişkenlik de soru işareti değil midir?
Tabii.
Hafta arasında bunu Galatasaray için de söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Hafta arası çok kötü futbol. Hafta sonu çok iyi futbol. Bu değişkenliğin sebebi ne hocam? Konsantrasyon eksikliği mi?
Tamamen, tamamen, tamamen konsantrasyon. Tamamen konsantrasyon.
Yoksa yoksa hocam zaten Fenerbahçe'nin bugün çıktığıyla Ankaragücü deplasmanına çıktığı arasındaki bir uçurum yok yani kadroda. Ee, İsmail
Fark etmez. Kadroda rotasyon bile olsa Fenerbahçeli oyuncular sanki Ankaragücü'nü rahat yeneriz gibi konsantre olmaksızın oynadılar ama bugün ilk dakikadan kırk yedinci dakikaya kadar Fenerbahçe takımını inanılmaz konsantre, inanılmaz coşkulu, inanılmaz istekli ve basan takım gördüm.
Hocam İsmail Kartal demiş ki bu maçta herkes farklı bir Fenerbahçe izleyecek. Bunu da canı gönülden istiyorum. İnşallah bu akşam iyi mücadele ederek yolumuza devam etmek istiyoruz demişti. Yani aslında evet hocam İsmail Kartal evet
Dedikleri çıktı. İlk yarı için ilk yarı için dedikleri çıktı. Lakin futbol öyle bir şeydir ki futbolla siyahla beyaz devreler vardır. Şimdi herkes maç bitti diyor. Doğru. yüzde doksan yedi filan maç bitti. Hatay erken bir gol bulur. Bir stres başlar. Futbolda asla son düdük olmadan bir şey söylememek lazım Bişar.
hocam yüzde yüz katılıyorum buna ama ben Hatayspor'dan böyle bir ışık görmüyorum açık. Yani Hatayspor
Bilemezsin, bir gol bazen bir şey ateşliği verir. Bazen bir şey ateşliği verir.
Öyle bir şey olur.
Bu bir gol olabilir. Rakibin gördüğü bir kırmızı kart olabilir. Olabilir de olabilir yani.
Ya bir anda ortalık karışabilir. Haklısınız. Ama baktığımız zaman hocam saha içerisine e, yani çok ciddi bir silik bir futbol var.
Hayır hayır. Yani saha içine, takımlara ilk yarıdaki
Seyyah demiş ki neden tribün şikesini kon- hocam Seyyah demiş ki neden tribün şikesini konuşmuyorsunuz?
ilk ne?
Demiş ki neden tribün şikesini konuşmuyorsunuz?
Anlayamıyorum ki, duyamıyorum kardeşim.
Seyyah demiş ki neden tribün şikesini konuşmuyorsunuz demiş hocam. Umut Hazar teşekkürler ayrıca.
Tribün nesi?
Şikesi.
Ne varmış tribün şikesinde?
Hani çok fazla Fenerbahçeli var diye hocam.
Ha ha ha, yüzde onundan fazla var. Bu tamamen şeyle alakalı. Ev sahibi kulüple alakalı. E zaten benim seyircim gelmiyor. E ben madem bu, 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 bu maçtan da büyük para kazanayım diye düşünmüş. Böyle bir karar vermiş Hatay.
Ben de bunu anormal karşılamam şahsen hocam. Zaten muhtemelen Fenerbahçe'ye yenileceksin. Bari galibiyet aldığındaki para kadar al. Kasana koy tribün geliri hocam.
Hemen nereden baksan buradan da en az herhalde bir üç beş milyon lira para kazanmışlardır değil mi bir işe?
Rahat kazanmışlardır hocam. E bir galibiyetin iki milyon lira olduğu yerde iki üç milyon lira tribün geliri nakit para sıcak alıyorsan bu bence büyük iş. Anormal karşılamamak lazım bunu. Burada anormal olan bir şey varsa, anormal olan bir şey varsa hocam o da açıkçası Hatayspor'un bu kadar kötü oyunu ve kötü futbolu.
Aynı fikirdeyim.
Ben bunu kabul etmem mümkün değil.
Silik, silik oynadılar.
Yani.
Silik futbol. Sahada yoklar. Bakalım ikinci devre başlıyor, ne olacak bu işe?
Arkadaşlar bitirirken sizlerden ricam abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Maç sonu K R T T V'de ben Ümit Özat, e, Okan Koç, Evren Turan ve Ahmet Çakar'la birlikteyiz. Hoşçakalın.